Güzel ülkemin güzel insanları, hepinize merhabalar. Yine bir kıssa bin hisseyle sizinle beraberiz. Genç bir kaymakamdı. Anadolu'nun mütevazi bir ilçesine tayin olmuştu. Resmi olarak görevi başlamadan önce ilçeyi, çevreyi tanımak için otobüse atladı gitti. Çarşı pazarda dolaştı. Denk gelen vatandaşlarla iki cümle hasbihal etti. Ama kendini tanıtmadı. Epey yorulmuştu. Karşıda gördüğü bir çay ocağına oturdu. Bir çay istedi. Çayını yudumlarken yanındaki gazeteye gözü ilişti. Onu okumaya başladı. O arada boyacı geldi, boyacı geldi, abi parlatalım mı diyen bir çocuğun sesini duydu. Kafasını kaldırdı baktı, işaret etti, gel buraya diye. Çocuğu çağırdı, dedi ayakkabılarımı boya. Ayakkabılarını teslim ederken çocuğa güzel boyarsan sana aldığın ücretin iki katını veririm dedi. Bu cevap karşısında çocuk şöyle baktı. Abi dedi, ben herkese eşit davranıyorum, ayrım yapmıyorum. Çünkü buradan alacağım parayı biriktiriyorum. Hasta olarak yatan anneme ilaç alıyorum. Sonra da şifa bulması için Allah'a dua ediyorum. Daha önceki yıllarda mahalle camisine okumak için gittiğimizde İmam amca bize şunu söylemişti. Çocuklar, duaların kabul olmasının birinci şartı kazandığınız paranın helal olmasıdır. Bu olursa duanız daha kısa yoldan kabul olur. Eğer dualarımız kabul olmuyorsa bilin ki bizde sıkıntılar vardır demişti. Ben de duanın bir an önce kabul olması ve annemin şifa bulması için buna hep dikkat ediyorum dedi. Kaymakam donup kalmıştı. Bir an cevap veremedi. Gözlerinden bir damla yaş döküldü. Çünkü ailesinde ve yıllardır okuduğu okullarda, aldığı diplomalarda bunu bulamamıştı. Boyacı çocuktan duyduğu o cümle onun için en yüksek diploma gibiydi. Ayakkabısını uzattı. Biraz sonra boyayıp getirince ücretini verdi. Çocuğa kendini tanıttı. Cebinden bir kartvizit çıkardı, verdi. Dedi ki on beş gün sonra kaymakamlığa bir ailenle, bir yakınınla beraber gel. Sana okuman için, annene de tedavi için yardımcı olayım. Ben ilçeye kaymakam olarak atandım. Bunu da kimseye söyleme dedi.
Ve kaymakam daha göreve başlamadan ilçeden alacağı dersi almış olarak memleketine döndü. on gün on beş gün sonra resmi olarak göreve başlayınca masanın üzerinde bulunan isimliğin arka tarafına kimseye ayrım yapmayacağım, herkese eşit davranacağım cümlesini yazdırdı. İsimliğin arka tarafına yazdırdı ki yedi yirmi dört makama geldiğinde gözüne ilişsin, unutmasın. Değerli dostlar, savaşlarda bir şair, bir edebiyatçı bir uçak düşüremez. Ama bir cümleyle, iki satır şiirle savaş pilotunun kafasını karıştırır, soru işaretleri oluşturabilir. Dolayısıyla masum çocukların üzerine, şehirlerin üzerine atacağı o bombaları boş araziye attırabilir. Bu bağlamda böyle güzel kıssalardan alacağımız güzel hisseler vardır. Eğer bu anlattığım sohbet hoşunuza gittiyse açıldığında sağ alt köşede bulunan abone ol'u tıklayın, beğeni butonuna basın ve paylaşın ki daha geniş kitlelere ulaşalım. Allah'a emanet olunuz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.